Doktor B uzunca bir duraklamanın ardından sonunda bir maç yapmaya hazır olduğunu söyledi. Ama bu arada öteki beyleri kendisinin yapabilecekleri konusunda fazla umuda kapılmamaları için bir defa daha uyarmamı da önemle rica etti. Zira, diye ekledi düşünceli bir gülümsemeyle, bir satranç partisini bütün kurallara uygun olarak doğru oynayabilir miyim? Bunu gerçekten bilmiyorum. Lise yıllarımdan sonra, yani yirmi yıldan fazla bir zamandır tek bir satranç taşına elimi sürmediğimi söylediğimde aşırı bir alçak gönüllülük yapmadım. Buna lütfen inanmanızı rica ederim. Ve o zamanlarda ancak özel bir yeteneği bulunmayan oyuncu sayılırdım. Bunları öylesine doğallıkla söylemişti ki, içtenliği konusunda en ufak bir kuşku bile besleyemezdim. Fakat yine de birbirlerinden çok farklı satranç ustalarının oyun kurma biçimlerini ayrı ayrı hatırlayabilmesi karşısında duyduğum şaşkınlığı dile getirmeden edemedim. Satrançla en azından kuramsal düzeyde çok yoğun ilgilenmiş olmalıydı. Doktor B bir kez daha o tuhaf ve hülyalı ifadeyle gülümsedi. Çok yoğun ilgilenmek. Tanrı bilir ya, evet, satrançla çok ilgilenmiş olduğum söylenebilir. Ama bu çok özel, dahası ancak bir defayı özgü koşullar altında oldu. Aslında bu çok karmaşık bir öykü ve yaşamakta olduğumuz şu sevimli ve büyük zamana küçük bir katkı yerine geçebilir. Bir yarım saat sabrederseniz eğer. Yanındaki güverte koltuğunu göstermişti. Davetini memnuniyetle kabul ettim. Yakınımızda kimse yoktu. Doktor B okuma gözlüğünü çıkardı, bir yana bıraktı ve anlatmaya başladı. Bir Viyanalı olarak ailemin adını hatırladığınızı söylemek inceliğini gösterdiniz. Fakat tahminimce başlangıçta babamla birlikte çalıştığımız, daha sonra ise tek başıma sürdürdüğüm avukatlık bürosu hakkında herhangi bir şey duymuş olduğunuzu hiç sanmıyorum. Çünkü haber değerinden ötürü gazetelere geçen davalarla ilgilenmezdik ve ilki olarak da yeni müşteri kabul etmekten kaçınırdık. Aslına bakılırsa tam bir avukatlık uygulaması değildi yaptığımız. Kendimizi yalnızca hukuk danışmanlığıyla sınırlamıştık ve özellikle de babamın klerikal partinin eski milletvekili sıfatıyla yakın olduğu büyük manastırların mal varlıklarıyla ilgili danışmanlık hizmeti veriyorduk. Ayrıca bugün monarşi artık tarihe karıştığı için bu konuda konuşmanın bir sakıncası yok. İmparatorluk ailesinin bazı üyelerinin fonlarının yönetimi de bize emanet edilmişti. Sarayla ve ruhban sınıfıyla bu ilişkilerin amcam imparatorun özel doktoruydu. Bir başka amcam da başrahipti.
Geçmişi iki kuşak öncesine kadar uzanıyordu. Bize düşen yalnızca bu ilişkileri korumaktı ve bu sessiz, demek istediğim gürültüsüz, patırtısız, bize miras yoluyla geçmiş bir güven aracılığıyla tahsis edilmiş bir etkinlik alanıydı. Bu alanda çalışabilmek için mutlak anlamda sır saklayabilmenin ve güvenilirliğin dışında bir şey gerekmiyordu. Ölen babam da bu niteliklere en üst düzeyde sahipti. Kendisi gerek enflasyon yıllarında, gerekse imparatorluğun çöküş döneminde gösterdiği titizlik sayesinde müşterileri için önemli mal varlığı kalemlerini korumayı gerçekten de başardı. Daha sonra Almanya'da Hitler iktidara geldiğinde ve kilise ile manastırların mal varlıklarını yağmalamaya başladığında en azından menkullere el konulmadan kurtarmak için sınır ötesinden de bizim kanalımızla bazı görüşmeler ve önemli ticari işlemler gerçekleşmeye başladı. Artık papalığın ve hanedanın bazı gizli siyasi görüşmeleri hakkında babam ve ben kamuoyunun herhangi bir zaman öğrenebileceğinden çok daha fazla bilgi sahibiydik. Fakat özellikle hukuk büromuzun hiç dikkat çekmemesi, ki kapımızda tabela bile yoktu, ve monarşiyle ilintili bütün çevrelerden açıkça kaçınma konusunda gösterdiğimiz dikkat, istenmeyen araştırma ve soruşturmalar karşısında en emin güvencemizdi. Gerçekte bütün o yıllar boyunca Avusturya'da hiçbir resmi makam, hanedanın gizli kuryelerinin en önemli postalarını hep bizim dördüncü kattaki o kimsenin dikkatini çekmeyen büromuzdan aldıklarını veya oraya teslim ettiklerini tahmin bile edemedi. Gel gelelim nasyonel sosyalistler ordularını bütün dünyaya karşı silahlandırmadan çok önce bütün komşu ülkelerde aynı ölçüde tehlikeli ve eğitimli bir başka orduyu zarar görmüşlerden, geri plana itilmişlerden, aşağılanmışlardan oluşma bir lejyonu örgütlemeye koyulmuşlardı. Bu lejyona ait ve hücre diye anılan birimler her resmi daireye, her işletmeye gizliden yerleştirilmişti. Dinleme elemanları ve casusları Dollfuss'un ve Schunig'in özel odalarına varıncaya kadar her yerde görevlendirilmişti. Ne yazık ki çok geç öğrendiğime göre bizim kimsenin dikkatini çekmeyen büromuzda bile adamları vardı. Bu kişi aslında elbette zavallı ve yeteneksiz bir büro elemanından öte bir değildi. Onu bir rahibin tavsiyesi üzerine ve yalnızca büroya dışarıya karşı normal bir işletme görünümünü vermek için işe almıştım.
Gerçekte bu elemanı sadece zararsız haberleşme işleri, telefona bakılması ve dosyaların, yani önemsiz ve zararsız dosyaların düzenlenmesi için kullanıyorduk. Postayı açması kesinlikle yasaktı. Bütün önemli mektupları kopyalarını çıkarmaksızın makinede kendim yazıyordum. Her önemli belgeyi yanıma alıp eve götürüyordum ve gizli görüşmeleri manastır yöneticilerinin odalarında veya amcamın muayenehanesinde düzenliyordum. Bu ihtiyat önlemleri sayesinde sözünü ettiğim dinleme görevlisi en önemli olayların hiçbirini öğrenemedi. Fakat bu işgüzar ve kendini beğenmiş eleman talihsiz bir rastlantı sonucu kendisine güvenilmediğini ve arkasından ilginç işler çevrildiğini fark etmiş olmalıydı. Belki de bir defasında benim yokluğumda kuryelerden biri dikkatsizlik sonucu kararlaştırıldığı üzere Baron Bern diyecek yerde ağzından majesteleri diye kaçırmıştı. Ya da o aşağılık eleman yasak olmasına rağmen mektupları açmıştı. Ama ne olmuşsa olmuş, ben daha kuşkulanmaya başlamazdan önce Münih ya da Berlin'den bizi gözetlemekle görevlendirilmişti. Ancak çok sonra artık uzun zamandır tutuklu bulunduğum bir sırada elemanımızın başlangıçta işinde sergilediği gevşekliğin yerini son aylarda ani bir çalışkanlığa bıraktığını ve oğlanın çeşitli defalar neredeyse ısrarla yazışmalarımı postaya vermeye talip olduğunu hatırladım. Dolayısıyla belli ölçüde bir dikkatsizlik konusunda kendimi de aklayabilecek durumda değildim. Fakat öte yandan en büyük diplomatlar ve askeri kişilikler bile Hitlerizmin alçakça oyunlarına gelmediler mi? Gestapo'nun çoktandır benimle ne kadar dikkatle ve sevgiyle ilgilendiğini sonradan bir olay çok somut biçimde kanıtladı. Daha Schunig'in görevinden çekildiğini ilan ettiği akşam ve Hitler Viyana'ya girmezden bir gün önce S S'ler tarafından tutuklandım. Neyse ki talihim yolunda gitmişti ve Schunig'in veda konuşmasını dinler dinlemez en önemli kağıtları yakabilmiştim. Belgelerin kalan kısmını da manastırların ve iki arşidükün yurt dışında muhafaza altına alınmış mal varlıklarına ait son derece gerekli makbuzlarla birlikte gerçekten son dakika, yani genç S S'ler kapımı yumruklamaya başlamazdan hemen önce bir çamaşır sepetine saklamış, sonra da ev işlerimi gören emektar ve güvenilir bir kadınla amcama yollamıştım.
Doktor B bir puro yakmak için sözünü kesti. Parlayan ışıkta dudağının sağ tarafından sinirli bir titremenin geçtiğini fark ettim. Bu titreme daha önce de dikkatimi çekmişti ve görebildiğim kadarıyla iki dakikada bir yineleniyordu. Aslında sadece belli belirsiz bir hareketti. Neredeyse bir soluk kadardı. Fakat yüzün bütününe tuhaf bir tedirginlik ifadesi veriyordu. Şimdi büyük bir olasılıkla size eski Avusturya'mıza sadık kalmayı sürdüren herkesin gönderildiği toplama kamplarını, orada hedef olduğum aşağılamaları, çektiğim işkenceleri anlatacağımı sanıyorsunuz. Hayır, böyle şeyler olmadı. Ben başka bir kategoriye alındım. Bedensel ve ruhsal aşağılamalar aracılığıyla uzun zamandır birikmiş, ön yargılı bir nefretin zincirlerinden boşalmasına hedef olan o talihsizlerin arasına gönderilmeyip, nasyonel sosyalistlerin zorla para ya da önemli bilgiler elde etmek istedikleri farklı ve çok küçük bir gruba sokuldum. Tek başına ele alındığında sıradan kişiliğimin Gestapo için elbette hiçbir ilgi çekici yanı yoktu. Ancak onların en amansız hasımlarının araçları, yöneticileri ve yakınları olduğumuzu öğrenmiş olmalıydılar. Ve benden zorla elde etmeyi umdukları şey aleyhte kullanılabilecek kanıtlardı. Haksız yere mal edindiklerini kanıtlamak peşinde oldukları manastırların aleyhinde kanıtlar, hanedana ve Avusturya'da kendini feda edercesine monarşiyi savunmuş herkese karşı kullanılabilecek kanıtlar. Nasyonel sosyalistlerin tahminlerine göre, ki aslında hiç de haksız değildiler tahminlerinde, bizim elimizden geçen fonların önemli bir bölümü hala yağmalama tutkularını doyurmalarına olanak tanımayacak bir biçimde bir yerlerde saklıydı. İşte bu nedenle bu sırları sınanmış yöntemleriyle ağzımdan alabilmek için beni daha ilk günden içeri almışlardı. Benim bulunduğum kategoriye giren ve kendilerinden zor kullanılarak para veya kanıt elde edilmesi öngörülen kişiler işte bundan ötürü toplama kamplarına gönderilmiyor, fakat özel bir işlemden geçirilmek üzere bir yana ayrılıyordu. Belki hatırlarsınız, gerek başbakanımız, gerekse akrabalarını milyonlar ödemeye razı edeceklerini umdukları Baron Rothschild, etrafı dikenli tellerle çevrili bir tutuklu kampına gönderilmediler. Fakat kendilerine görünüşte ayrıcalıklı davranılarak bir otele, aynı zamanda Gestapo'nun merkezi olan Otel Metropol'e yerleştirildiler ve herkese ayrı bir oda tahsis edildi. İşte benim gibi sıradan birine de bu ayrıcalık tanınmıştı.
Bir otelde kendine ait bir oda. Aslında kulağa çok insanca geliyor, öyle değil mi? Ama inanın ki bizim gibi seçkinleri yirmişerli gruplar halinde buz gibi barakalara tıkacakları yerde epey iyi ısıtılmış tek kişilik otel odalarına yerleştirmekle bizler için yalnızca insani olmakla ilintisiz fakat çok daha ustaca bir yöntem geliştirmiş oldular. Zira bizden zorla malzeme elde etmek için kullanılacak baskının kaba saba dayaklardan veya bedensel işkenceden çok daha ince ve etkili bir üslupla işlemesi öngörülmüştü. Bunun adı düşünülebilecek en ustaca izolasyonu sağlamaktı. Bize hiçbir şey yapmadılar. Sadece bizi en mutlak anlamdaki hiçliğin içerisine yerleştirdiler. Çünkü bilindiği gibi dünyada hiçbir şey insan ruhu üzerinde hiçlik kadar ağır bir baskı uygulayamaz. Tek tek her birimizi mutlak anlamda bir hava boşluğuna, dışarıyla tümüyle kapalı bir odaya hapsetmekle sonunda dudaklarımızın açılmasını sağlayacak baskının dayak ve soğuk aracılığıyla dışarıdan değil ama iç dünyalarımızdan kaynaklanması amaçlanmıştı. İlk bakışta bana ayrılan oda hiç de rahatsızmış gibi görünmüyordu. Odada bir kapı, bir yatak, bir koltuk, bir lavabo ve parmaklıklı bir pencere vardı. Fakat kapı gece gündüz kapalı duruyordu. Masanın üstünde kitabın, gazetenin, tabaka kağıdın, kurşun kalemin bulunması yasaktı. Pencere bir yangın duvarına bakıyordu. Kendi benimin çevresinde ve dahası bedenimde mutlak anlamda hiçlik inşa edilmişti. Elimden her şey alınmıştı. Zamanı bilmeyeyim diye saat, bir şey yazamayayım diye kurşun kalem, bileklerimi kesmeyeyim diye bıçak alınmıştı. Hatta bir sigara gibi en küçük bir kendini uyuşturma aracı bile yasaklanmıştı. Tek kelime söylemesine ve herhangi bir soruyu cevaplandırmasına izin verilmeyen nöbetçinin dışında hiçbir insan yüzü görmüyor, bir insan sesi duymuyordum. Gözler, kulaklar, bütün duyular sabahtan geceye ve geceden sabaha kadar hiçbir şeyle beslenmiyordu. İnsan kendi kendisiyle, bedeniyle ve masa, yatak, pencere, lavabo gibi dört veya beş dilsiz nesneyle umarsız bir biçimde yalnız kalıyordu. Bu suskunluğun kapkara okyanusunda camdan yapılma çanı içerisindeki bir dalgıç gibi yaşıyordu ve dahası dış dünyaya uzanan halatın koptuğunu ve sessiz derinliğin içinden hiçbir zaman dışarıya çıkarılmayacağını şimdiden sezen bir dalgıç gibi yaşıyordu.
Yapacak hiçbir şey yoktu. Duyacak hiçbir şey yoktu. Görecek hiçbir şey yoktu. Her yerde ve sürekli olarak insanın çevresinde hiçlik, zamandan ve mekandan mutlak anlamda yoksun bir boşluk vardı. İnsan bir aşağı bir yukarı gidip geliyordu ve onunla birlikte düşünceler de bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı gidip geliyordu. Sürekli gidip geliyordu. Fakat sonuçta düşüncelerin de ne kadar herhangi bir özden yoksunmuş gibi görünürlerse görünsünler, bir destek noktasına ihtiyaçları vardır. Aksi takdirde dönmeye ve anlamsız bir biçimde kendi etraflarında çember çizmeye başlarlar. Onlar da hiçliğe dayanamazlar. İnsan bir şey bekliyordu. Sabahtan akşama kadar bekliyordu ve hiçbir şey olmuyordu. İnsan tekrar tekrar bekliyordu. Hiçbir şey olmuyordu. İnsan bekliyor, bekliyor, bekliyordu. Düşünüyor, düşünüyordu. Şakakları ağrımaya başlayana kadar düşünüyordu. Hiçbir şey olmuyordu. İnsan yalnız kalıyordu. Yalnız, yalnız. Zamanın dışındaki, dünyanın dışındaki bu yaşayışım on dört gün sürdü. O zaman bir savaş çıksaydı eğer haberim olmayacaktı. Benim dünyam yalnızca masadan, kapıdan, lavabodan, koltuktan, pencereden ve duvardan ibaretti. Ve hep aynı duvardaki aynı duvar kağıdına bakıyordum. O kadar sık bakmıştım ki sivri uçlu desenlerinin her çizgisi sanki madeni uçlu bir oymacı kalemiyle artık beynimin en derin noktasındaki kıvrıma kazınmıştı. Nihayet sorgular başladı. Vaktin gece mi yoksa gündüz mü olduğunu doğru dürüst bilmeden ansızın çağrılıyorduk. Çağrılıyorduk ve birkaç koridordan geçiriliyorduk. Nereye gittiğimizi bilmiyorduk. Sonra bir yerde bekliyorduk ve nerede olduğumuzu bilmiyorduk. Ardından kendimizi ansızın çevresinde birkaç üniformalı adamın oturduğu bir masanın önünde buluyorduk. Masanın üstünde bir kağıt yığını vardı. Bunlar içinde ne olduğu bilinmeyen dosyalardı. Ve sonra sorular başlıyordu. Hakiki ve sahte sorular, açık seçik ve tuzaklı sorular. Bir şeyleri gizlemek için sorulan ve yem olarak ortaya atılan sorular ve cevaplar verilirken, yabancı, kötü niyetli parmaklar içlerinde ne olduğunu bilmediğimiz kağıtları karıştırıyordu. Ve yabancı, kötü niyetli parmaklar bir tutanağa bir şeyler yazıyorlardı ve ne yazdıkları bilinmiyordu. Fakat bu sorguların benim için en korkunç olan yanı, Gestapo üyelerinin avukatlık büromdaki olaylar konusunda gerçekte neler bildiklerini ve benden ne öğrenmek istediklerini hiçbir zaman bulup çıkaramamamdı.
Size daha önce de söylediğim gibi asıl aleyhte kullanılabilecek belgeleri son dakikada evime bakan kadınla amcama yollamıştım. Fakat acaba amcam onları almış mıydı yoksa almamış mıydı? Ve büroda çalışan eleman bizi ne ölçüde satmıştı? Mektupların ne kadarını ellerine geçirmişlerdi? Aradan geçen süre içerisinde temsilciliğini yaptığımız Alman manastırlarında acemi bir din adamının ağzından zorla ne kadar bilgi almışlardı? Ve sürekli soruyorlar, soruyorlardı. Falanca manastır için hangi hisseleri satın almıştım ve hangi bankalarda yazılmıştım? Bay falanca diye birini tanıyor muydum, tanımıyor muydum? İsviçre'den ve Stenockerzel'den hiç mektup almış mıydım? Ve karşımdakilerin ne kadar bilgi sahibi olabileceklerini asla hesaplayamayacağımdan her cevap korkunç bir sorumluluğa dönüşebiliyordu. Bilmedikleri bir şeyi itiraf ettiğim takdirde belki gereksiz yere birinin canını tehlikeye atacaktım. Çok fazla inkara saptığım takdirde ise kendime zararım dokunabilirdi. Fakat sorgu en kötüsü değildi. En kötüsü sorgudan sonra hiçliğime, içinde aynı masanın, aynı yatağın, aynı lavabonun, aynı duvar kağıdının bulunduğu aynı odaya geri dönmekti. Çünkü kendimle yalnız kalır kalmaz verebileceğim en akıllıca cevap ne olabilirdi? Belki de düşüncesizce bir sözle doğmasına yol açtığım kuşkuyu ortadan kaldırabilmem için bir dahaki sefere ne demem gerekir? Bunları kurgulamaya çalışıyordum. Düşünüyordum. Söylediklerimi ince eleyip sık dokuyordum. Kendi ifademi sorgu yargıcına söylediğim her sözcük açısından denetimden geçiriyordum. Karşımdakilerin sormuş oldukları her soruyu ve verdiğim her cevabı yeniden aklımdan geçiriyordum. Bütün bunlardan tutanağa neler geçirmiş olabileceklerini tartmaya çalışıyordum ve öte yandan da bunu asla bulup çıkaramayacağımı biliyordum. Fakat bomboş bir uzam içerisinde bir kez harekete geçirilmiş olan bu düşünceler başımın içinde sürekli dönüp duruyorlardı. Hep yeniden dönüyorlardı. Her defasında farklı kurgularla dönüp duruyorlardı ve bu durum uyuyana kadar sürüyordu. Gestapo'nun her sorgusunun ardından bu kez aynı acımasızlıkla kendi düşüncelerimi sorgulamanın, araştırmanın ve karşısındakine acı vermenin işkencesini uygulamayı üstleniyorlardı. Ve böylesi daha da acımasızdı. Çünkü öteki sorgulamalar ne de olsa bir saat sonra son buluyordu. Oysa bu ikincisi, içinde bulunduğum yalnız, yalnızlığın alçakça işkencesi nedeniyle hiç bitmiyordu. Ve etrafımda hep yalnızca masa, dolap, yatak, duvar kağıdı, pencere vardı. Oyalanabilecek hiçbir şey yoktu. Hiçbir kitap, gazete, yabancı yüz, bir şeyler not etmek için kurşun kalem, oynayacak kibrit yoktu, yoktu, yoktu.
Bu otel odası sisteminin ne kadar şeytanca, psikolojik açıdan ne kadar öldürücü biçimde düşünülmüş olduğunun farkına ancak şimdi varıyordum. Toplama kampında belki insan elleri kanayana ve ayakkabıların içindeki ayakları donana kadar el arabasıyla taş taşımak zorunda kalıyordu. İki düzine insanla berbat bir kokunun içinde soğuktan donarak yatıyordu. Ama öte yandan insan yüzler görebiliyordu. Bir tarlaya, bir el arabasına, bir ağaca, bir yıldıza, herhangi bir şeye, ne olursa olsun herhangi bir şeye bakışlarını dikebiliyordu. Oysa burada insanın çevresinde hep o aynılık vardı. Hep o değişmeyen korkunç aynılık vardı. Burada dikkatimi düşüncelerimden, sanrılarımdan, hep aynı şeylerden ayırabilecek hiçbir şey yoktu. Ve amaçladıkları da zaten özellikle buydu. Düşüncelerimi yutacak, yutacaktım. Ta ki boğulana ve sonunda onları kusmaktan başka çare bulamayana kadar. Her şeyi söyleyene, istedikleri her şeyi söyleyene, kanıtları ve insanları teslim edene kadar. Yavaş yavaş sinirlerimin hiçliğin bu korkunç baskısı altında gevşemeye başladığını hissettim. Ve tehlikenin bilincinde olarak dikkatimi dağıtacak herhangi bir şey bulabilmek ya da icat edebilmek için sinirlerimi neredeyse kopma noktasına kadar gerdim. Kendimi meşgul etmek için daha önce ezbere öğrenmiş olduğum ne varsa hepsini, ulusal marşı ve çocukluk döneminin uyaklı şiirlerini, lise yıllarındaki Homeros'u, Medeni Kanun'un maddelerini ezbere okumaya ve yeniden kurgulamaya çalıştım. Daha sonra hesap yapmayı, rastgele sayılar toplamayı, bölmeyi denedim. Ama belleğim boşlukta, içinde herhangi bir şey tutabilme gücünden yoksundu. Dikkatimi hiçbir şey üzerinde toplayamıyordum. Aynı düşünce hep araya giriyor ve kıvılcımlanıyordu. Ne biliyorlar? Dün ne söyledim? Gelecek defa ne söylemeliyim?